Sevgili arkadaşlar, on yedinci dersimizde deformer araçlarını tanıtmaya devam ediyoruz. Ee, sıradaki deformer aracımız Shrink Wrap. Bu araç e, bir katı cismi e, başka bir katı cisme dönüştür, dönüşmesini sağlar. Bunun için ben iki nesne oluşturuyorum. Bir küp, bir küre oluşturduk. Basit olsun. E, küpümüzün segment ayarlarını artırıyorum ki dönüşüm daha gerçekçi, e, daha güzel olsun. Daha sonra her iki nesnemizi seçtikten sonra klavyemizin C tuşuna basarak nesnelerimizi editable hale dönüştürüyoruz. E, dönüştürmek istediğimiz nesnenin altına deformer e, aracımızın simgesini sürükleyip bırakıyoruz. Daha sonra deformer simgesinin e, üzerine tıkladıktan sonra nesnemizin dönüşeceği diğer nesnenin simgesini sürükleyip bu kısma bırakıyoruz. E, buradan da diğer nesnenin görünürlüğünü kapatıyoruz. Şimdi nesnemizin dönüşümünü görelim. Evet. Nesnemiz gördüğünüz gibi böyle bir değişim, dönüşüm geçirerek küpe benziyor. Ancak daha güzel bir görünüm için ben buradan HyperNURBS, bir tane HyperNURBS simgesi oluşturuyorum ve e, buradan o değişmesini istediğimiz simgemizi, şeklimizin simgesini HyperNURBS'ün altına sürükleyip bırakıyorum. Şimdi bakalım dönüşümümüz nasıl oldu. Evet, gördüğünüz gibi e, küremiz bu şekilde küpe dönüşüyor. Bunu e, istediğimiz her cisimde kullanabiliyoruz. Bu şekilde güzel animasyonlar oluşturabiliriz. Tabii bunu hemen basitçe bir animasyona dönüştürelim. Buradan otomatik keyframe açıyoruz. E, sıfır konumunda bir anahtar oluşturuyoruz. Daha sonra e, animasyonumuz doksan karelik olduğu için orta kısımda kırk beşe getirdikten sonra buradan ayarımızı son ayarımızı son ayara getiriyoruz. Daha sonra bir anahtar oluşturuyoruz ortada.
Son kısma getirdikten sonra burayı tekrar sıfıra getirip bir anahtar oluşturuyoruz. Otomatik keyframe'i kapatıyoruz. Şu an animasyonumuzu bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir animasyon oluştu. Sıradaki deformer aracımız Spherify. Adı üzerinde herhangi bir katı cismi küresel bir dönüşüme uğratmak için kullanacağımız deformer aracımızdır. Bunun için ben bir küp oluşturdum. Küpümüzün segment sayısını arttırıyorum ki etkisi, deformerımızın etkisi belli olsun. E, deformerımızın simgesini e, şeklimizin simgesinin altına sürükleyip bıraktığımızda gördüğünüz gibi küresel anlamda e, bir değişime uğradı. Küpümüz küreye yakın e, bir görüntü oluşturdu. Bunun ayarını buradan istediğimiz şekilde yüze getirdiğimizde gördüğünüz gibi tamamen bir küreye benzedi. Ancak azalttığımızda e, küresel anlamda bir değişim sağladığımızı görüyoruz şeklimizin üzerinde. Sıradaki deformer e, aracımız Surface. E, bu aracımız herhangi bir yüzey üzerine bir şeklimizi herhangi bir yüzey üzerine e, uygun şekilde monte etmemizi sağlıyor. Bunun için e, ben buradan bir yüzey, arazi yüzeyi ve bir simit e, modeli oluşturdum. E, bu modelimizi biraz küçültelim ki daha anlaşılır hale gelsin. Şimdi e, deformerımızın simgesinin üzerine tıklayarak e, arazimizin simgesini, yani yüzeyimizin simgesini sürükleyip bu kısma bırakıyoruz. Daha sonra deformerımızın simgesini sürükleyerek e, arazinin üzerine, yüzeyin üzerine e, monte etmek istediğim simgenin altına bırakıyorum. Daha sonra buradan bu seçeneğimizi seçerek şeklimizin araziye uygun şekilde e, yayılmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi şeklimiz arazimizin şekline uygun olarak deformasyona uğradı.
Evet. Gördüğünüz gibi bu uygulamayla zaman zaman çok ihtiyacımız olduğunu göreceksiniz. Sıradaki deformer'ımız Wrap. Bu deformer'ımız e, silindirik ve küresel e, cisimlerin üzerine herhangi bir e, katı cismi monte etmemizi sağlıyor. Bunun için ben bir silindir oluşturdum. E, silindirimizle deformer'ımızın yarıçaplarının aynı olmasına dikkat ediyoruz. E, deformer'ımızın yarıçapı iki yüz olduğu için ben silindirimizin yarıçapını da iki yüz ayarlıyorum. Daha sonra buradan üstten görünüm e, penceresini açarak deformer'ımız ile şeklimizin pardon şeklimizin üst üste gelmesini sağlıyorum. Buradan gerekli ayarları yapıyorum. Daha sonra karşıdan görünüşünü açtık. Evet, şu an perspektif görünümünü açalım. Şimdi bir yazı oluşturalım. Evet. Yazımızı oluşturduk. Yazımızın konumunu ayarlayalım. Evet, buradan yazımızın konumunu ayarladık. Yazımızın boyutunu buradan ayarlayalım. Evet. Şu an e, deformer'ımızın simgesini sürükleyip yazımızın altına bıraktığımız anda yazımızın silindirin etrafını sardığını görüyoruz. Ee, bunu bir de küresel tarzda ayarlayalım. Ee, buradan silindirik e, seçeneğini küre seçeneğiyle değiştiriyorum. Daha sonra bir küre oluşturuyorum. Küremizin yarıçapını Deformer'ımızın yarıçapıyla eşitliyorum. Ee, üstten görünüm modunda küremizle deformer'ımızın örtüşmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi örtüşmesini sağladık. Daha sonra yandan görünüm modunda yine küremizin tam olarak örtüşmesini sağlıyoruz. Şu an yazımızın e, küresel tarzda küremizin etrafını sardığını, küremizin üzerine monte edilmiş olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar, on yedinci dersimiz burada sona ermiştir. on sekizinci dersimizde buluşmak üzere. Herkese başarılar dilerim.